Evet arkadaşlar. Bakalım bunların evi neresi? Bakalım edelim. Karıncalar kararıncalar. Karınca kararınca. <clears throat> Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı cumalar olsun arkadaşlar. Cumadan çıktık. Cenab-ı Allah kabul eylesin. Bereketli eylesin, makbul eylesin. La la la. Hava da yanıyor mübarek ya. Sıcak. Deney, deney, deney yar. Deney, deney, deney yar. Diley, diley yar. Arkadaşlar şimdi bu Kent Gıda hissesinde on beş on altı gündür mücadele veriyoruz. Hisse senedi on beş on altı gündür Kent hissesindeyiz. Mücadele veriyoruz. Kağıdı yükseltiyoruz, satıyorlar. Yükseltiyoruz, satıyorlar. Biz yükseltiyoruz, onlar satıyorlar. O yüzden arkadaşlar on beş gün bir zaman kaybımız oldu şimdi Kent Gıda hissesinde. on beş günlük bir zaman kaybımız oldu. İşte bu zaman kaybını telafi etme açısından o yüzden dedim Kent Gıda'nın yarısını satışı koyun. Kent Gıdalar satılsın yarısı. O parayla Nibaş alın. Nibaş'ta karımızı yapıp çıkalım. Nibaş'ta yüzde beş yüz bedelsiz var çünkü yeni açıkladı. Kağıt dip seviyesinde. Tamam mı? Her şeyi destekliyor. Düzgün. Lot sayısı da az. Bu sebepten dolayı Kent Gıda'nın yarısını satıp gelen paranın yüzde seksenini Nibaş alın diye bir tane video attım arkadaşlar. Bundan dolayı. Oradan bu üç dört gün bu Kent Gıda'nın geri kalan yarısı kalıyor ya. O aradaki zamanda kaybettiğimiz on beş gün sürecini arkadaşlar bu Nibaş'tan inşallah parasını çıkartıp Kent Gıda'yı tekrardan alış yazacağız ve oradaki hem ortalamayı düşürmüş olacağız arkadaşlar. Eksideki orada varsa ve hisse senedinin ortalaması düşmüş olacak. Ondan sonra da arkadaşlar Kent Gıda'da kâra geçip ondan çıkmayı düşünüyoruz. Bu şekilde bir karar aldım arkadaşlar. Söylediğim sebeplerden dolayı. Çünkü on altı gün az zaman değil. Yarım ay yapar ya. on altı gündür mücadele ediyorum. on altı gündür alıyorum, alıyorum, alıyorum. Ben aldıkça onlar satıyor. Ben aldıkça onlar satıyor. Bu aradaki on beş günlük farkı kapatmak adına bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Kent Gıda hissesinin yarısını satışa koyun. Satınız. Videoda açıkladığım gibi. Hepsiyle paranın yüzde sekseniyle gelen paranın yüzde seksenini nibas alacaksınız. Dediğim gibi arkadaşlar Kent Gıda'nın yarısını satacaksınız bakın. O zaman kaybını, kaybını telafi etmek açısından. Nibas alacaksınız. Nibaş'tan üç dört gün içerisinde, beş gün içerisinde inşallah oradan paralarımızı kazanıp o zaman kaybını telafi edeceğiz. Siz herhalde e, mesaj yazamıyorsunuz galiba, mesaj göremiyorum. Zaman kaybını telafi edeceğiz. Ondan sonra tekrar dönüp e, Kent Gıda'ya ilavelerimizi yapıp bu sefer iyi bir yerden ilave yapıp efendim yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Yani Kent Gıda'nın tamamını satmıyoruz. Bazı arkadaşlar yanlış anlamış. Ben aradaki on beş günü telafi etme açısından bu şekilde bir şeye başvurdum. Yani takdir edin artık. Benden başka kimse bunda çaba göstermedi. Forumlarda, yorumlarda küfür edenler var, bilmem ne eden var. Allah'ın belaları ne olacak? Pislik adamlar. Bu adamların işi rast gider mi ya? Aleykümselam, sağ olasın. Yani Ayşe Hanım merhaba. Ben burada sırf bu on beş gün on altı gün kaybımız oldu Kent Gıda'da arkadaşlar. Buradaki kaybı telafi etme bakımından hiçbir çıkarım yok. Hiç kâr etmedik yani. on altı gündür aksine zarar ettik yani. Millete o kadar dedik, o kadar dedik. Biz o kadar dedik alın diye. Dün akşam adamlar sekiz yüze beş yüz lot satış yazmışlar. O yüzden sabah eksi açtı. Ondan sonra evet bu sabah bu sabah bir tanesi daha yine e, kim satmışlardı? beş yüz lot sekiz yüze satış yazmışlar. Eksiye düşürdüler kağıdı. Aleykümselam Macit Bey. Bu sebeplerden dolayı onların e, ceremesini, sıkıntılarına biz mi yükleneceğiz yani? Onların derdini. O yüzden yarısını satın dedim. Kent Gıda'nın taban fiyata. Taban fiyata satış verin. Satılsın. Gelen paranın Ahmet Bey iyi lütfen videoyu baştan dinlemesin. Hani on iki tavanda ha bilmem neydi falan deyip durma orada. Sabahtan beri ne konuşuyorum burada, anlatıyorum ben.
Gidin biraz okulda Türkçe öğrenin ya. Ya da kulaklığınızı açın, anlaş konuşuyor her şeyi dinleyin yani. Ya biz siktir git Samet. Şerefsiz. Sana da FETÖ'yü de başlatma şimdi. Yavşak herif. Ne konuşuyorsun sen ya? Aleykümselam Fuat Bey. Abuk subuk adamlar böyle çıkıyor. Yok şudur budur. Defol pislik herif. Kimsin sen? Evet arkadaşlar. Kent Gıda hissesini Kent Gıda hissesini yarısını yarısını taban fiyata satış yazacaksınız arkadaşlar. yedi yüz otuz iki T L'ye satış yazın. Nerede ne şişse oradan satacak. Kalan para kalan para hesaplarınıza iade olacak. Tamam. Ondan e, ondan sonra ve e, e, gelen parayla gelen parayla saat on yedi elli beşte satılmış olur. Gelen parayla arkadaşlar, gelen paranın yüzde sekseniyle Nibaş çimento var. O hisse senedini alacaksınız arkadaşlar. Oradan o yarısını satıyoruz ya. Aleykümselam Venüs. O on beş günlük on altı günlük aradaki zaman kaybını, aleykümselam Murtaz, zaman kaybını telafi edip kent gıdamıza daha aşağıdan dönüş, giriş yapacağız arkadaşlar tekrar ve kent gıdamızı da karımızı alıp çıkacağız. Mesele bunlar arkadaşlar. Mesele bunlardan mütevellit. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Ondan sonra millet çıkıyor hani on iki tavandı. Lan destek mi oldunuz? Biz aldıkça siz sattınız. Hani alınacaktı dün akşam o kadar söyledik. Ne alması ya? beş yüz dört satış koymuşlar. sekiz yüz lirada eksi açtı kağıt. Bu mu sizin şeyiniz yani? Ondan sonra borsadan para kazanmıyor. Daha siz daha bir kere bir kere bir kere daha sözünüzde durmuyorsunuz. Bir kere daha bir sayı hisseye sahip çıkmıyorsunuz. Hisseye sahip çıkmadığı zaman para kazanabilir misiniz? on altı gündür hissenin içerisindeyiz ya. Yazık bize, zamana yazık. Zaman kaybına kadar yaptık. O yüzden bu zaman kaybını telafi etmek adına yarısını satacaksınız, kent gıdanı Nibaş alacaksınız. Ya Fuat kaybol git ya. Ne saçmalıyorsun sen? Yani biz anlata anlata dilimize tüy bitmedik. Bu ne ya? Defalarca söyledik, defalarca söyledik, defalarca söyledik. Aa, NATO mermer, NATO kafa. Benim için hava hoş arkadaşlar. Ben size burada yol göstermeye devam ediyorum. Kağıttan para kazanamıyoruz, para harcıyoruz kendi gıdaya. Niye? Abuk subuk adamlar yüzünden.
Adam girmiş oraya kent gıdaya. Doğru düzgün, do, do, doğru düzgün bir şey yapmamış. E, niye çıkmadı bu, niye uçmadı? Lan destekledim hiç. Aldım bir kilo destek. Oturmuş orada. Sonra diyor ki BORSA SELÂM diyor, hisseyi pazarlıyor. La bu kadar gerizekalı adam bunlar ya. Vallahi bu kadar gerizekalı aptal adamlar bunlar. Açmışlar forumda lakırdır lukurdur küfürdür şudur budur. Başka bir şey bildikleri yok. La gerizekalı. Hisse alınırsa, hisseye para girerse hisse gider. Benim hisseyi aldırmam kötü bir şey mi? Salak adam bunlar ya. Aleykümselam Erdem kardeş. Aleykümselam Emrah Bey. Bu kadar aptal olur mu ya? Neymiş? BORSA SELÂM hisse pazarmış. Adam hissesi elinde üç aydır sürünüyor orada. üç aydır sürünüyor. Allah razı olsun. üç aydır sürünüyor adam orada. Kent gıdada. Biz kent gıdayı alıyoruz. Hisseyi yükseltip para kazanalım diye. Adam forumda yazıyor ki Kent Gıda'nın Telegram sayfasında orada yazıyor ki BORSA SELÂM hisseyi pazarlıyor. Bırak diye pazarlamıyor. La gerizekalı. Senin tezgahında ürün var. Ürünü ürünü ben müşteri getiriyorum sana satın alınsın diye ki para kazan. Ben kent gıdayı aldırmasam, kent gıdaya para girmese kent gıda nasıl yükselecek ya? Bana bunu birisi açıklasın ya. Kent gıdaya para girmezse nasıl gidecek arkadaşlar bu? Yani cuma'da çıktık. Cuma cuma beni kızdırdınız yine ya. Kent gıdaya para girmezse nasıl gidecek? Ey kent gıdanın içindeki oradaki gruptaki grup kuran gerizekalılar. Gerizekalı tayfalarında var üç beş kişi. Herkese sözüm değil. Ben tenzih ediyorum. Oradaki gerizekalı tayfa grubu var. Adamlar laf çakıyorlar. Neymiş BORSA SELÂM hisseyi pazarlıyormuş. La aptal herif hisseyi aldırıyor işte. Daha ne istiyorsun? Para giriyor hisseye. Ya Fahri kardeş sen de kaybol git ya. Ne saçmalıyorsun? İki senedir, üç senedir senin ben çeneni çekiyorum ya. Hiçbir şey demedim. Saygılı oluyorum sana karşı. İkide bir oradan az dürüst ol. Bilmem ne şu bu falan deyip durma. Kendi kendine kızıyorsun bir şeylere. Senin başka derdin yok mu arkadaş ya? Git başka kişilerle uğraş. Niye benimle uğraşıyorsun? Arkadaşlar bu Fahri Bey daha üç sene önce falan benim V I P grubumdaydı. Ben bir hisse aldırıyordum, durmadan konuşuyordu. Yok bu çıkmaz, yok şu, yok bu. Ben de çıkardım attım gruptan bunu. Bu arkadaşı attım. Çıkardım gruptan attım bu arkadaşı. O günden bugün beni kötüleyip duruyor. Benim ne kötülüğümü gördün Fahri Bey sen? Benim ne kötülüğümü gördün arkadaş?
Ben burada insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani şunu söylüyorum arkadaşlar. Ben on altı gündür Kent Gıda ile mücadele veriyorum. Kent Gıda'yı yükseltmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. O kadar herkese aldırıyorum. Devamlı aldırıyorum. Her gün aldırıyorum. Alıyoruz. Alıyoruz. Ondan sonra e, millet satıyor. Millet satıyor. Ya dün akşam daha bir o kadar konuşmadık mı arkadaşlar burada? Dün akşam daha konuşmadık mı? Kent Gıda'ya dedim iki bin iki bin beş yüz alıcı gelsin. Bugün için yüzde beş yüzde altı yaparız. Öğleden sonra da tavan yaparız. sekiz on iki T L direncini kırarız. Aleykümselam patates. sekiz on iki T L direncini kırarız dedik. Ne oldu? Bir tane alan yok. Sabah bir baktım beş yüz tane adet satmışlar. sekiz yüz T L'den. Tabii ki çıkmaz o hisse. Sürünür durursunuz yani. Sürünür durursunuz arkadaşlar. Benim için hiç problem yok arkadaşlar. Ben ne dedim dün size? Kol keser satar çıkarım dedim. Onun için beni dinleyin. Beni dinleyen sıkıntı çekmez. E, Fahri Bey, dolaylı olarak zarar kimseye ben zarar ettirmedim. Lütfen yani. Niye öyle konuşuyorsun? Ben ben dolaylı olarak öyle bir şey zarar ettirsem ya on beş gündür on altı gündür ben Kent Gıda'da mücadele eder miyim ya? Allah için bir kere elini vicdanına koy Fahri Bey. on altı gündür hissenin içerisindeyim ya. Neye yemin ettim ben? Neyse arkadaşlar. Velhasıl kelam, velhasıl kelam. Şu mübarek cuma gününde bali yapmayın. Şu mübarek cuma gününde bali yapmayın. Şu mübarek, aleykümselam Kadir Bey. Şu mübarek cuma gününde bali şu kardeşinin sözleri değil. Kent Gıda'dakilere de ders vereceğiz. Sürünsünler orada, oradaki içinde duranlar. Kent Gıda'nın yarısını, elinizdeki lotların yarısını şimdi, şimdi taban fiyata, taban fiyatı yedi yüz otuz bir lira arkadaşlar. O fiyata satış yazın. Akşam on yedi elli beşte satılır. Nereden eşirse. Gelen parayla hemen Nibaş alacaksınız yüzde sekseniyle. Yani yüz bin lira varsa seksen bin lira alacaksın. Tamam. yirmi bin lira kenarda bırakacaksınız. Ee, Nibaş çimento yüzde beş yüz bedelsiz açıkladı arkadaşlar. Grafiğin her şeyin tam dibin dibin dibinde. Hiçbir cezası yok. Hiçbir şeysi yok arkadaşlar. İsterseniz tavan olduğu zaman satıp çıkabilirsiniz. Ama biz onda üç dört tavan almak istiyoruz. Allah nasip ederse. Yolu açık çünkü kağıdın.
Yolu açık kağıdın. Ondan sonra arkadaşlar ve oradaki amacım ne? Amacım bu kent gıdada kaybettiğimiz on beş on altı günü bu hissenin yarısını satıp bu hisseden para kazanıp telafi etmek. üç dört gün sonra tekrardan Allah nasip ederse tekrardan o kalan paramızı, o yarım, yarısını sattık, yarısı kaldı ya kent gıda. Zaten uçarsa uçar. Uçmazsa zaten düşer. Biz almadığımız sürece bu kent bir yere gitmez. Uçarsa uçar, uçmazsa zaten düşer bu kağıt. Ondan sonra o kolpacılık yapanlar var ya, kent grubunu kurmuşlar. Sürünsün dursunlar. Sürünsün dursunlar. Hiçbir haber yollamaz. Ondan sonra arkadaşlar biz oradan, oradan o on beş günlük şeyimizde zamanımızı telafi ettikten sonra, karlarımızı aldıktan sonra yine Allah'ın izniyle gelip kent gıdayı, kent gıdayı akşam seans, akşam seansında alışlara yazıp tavan yapıp yolumuza devam edeceğiz. Tamam kardeşlerim. Ne süper ya. Ahmet Bey, İnşallah maşallahla olmuyor bu işler. Hesap kitap ortada. Kent tavan mavan yapamaz. Onun için burada söylüyoruz, anlatıyoruz. Ondan sonra Fahri Bey üç senedir yazıp duruyor hala adam. Aleykümselam Kadir Bey. Biz, biz zaten yarısını sattık Kadir Bey. Günaydın. Mopaş mı? Ben Mopaş'ı daha önce verdim orta vade hissesi diye. Anladınız mı arkadaşlar? Ondan sonra da çıkıyorlar, yok borsa selamdaymış, kent pazarlıyormuş. Ya arkadaş biz kentten para kazanmadık ki. Benim hisseye aldırmam kötü bir şey mi? Bu kadar aptal mısınız yani? Sözüm meclisten dışarı. Yani sözüm meclisten dışarı. La hisseye aldırıyorum işte. Hissenin aldıkça e, piyasada hisse kalmıyor işte. Lan derdiniz de sizin. Manyak mısınız oğlum siz ya? Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerden ricam kent gıdanın yarısını taban fiyata yedi yüz otuz bir T L'ye satın. Satış yapın. Gelen parayla on yedi elli beş hesaplarınıza geçen para nereden işçisi oradan satar. Hava da bozmaya başlıyor ha. O, o, o parayla Nibaş alacaksınız arkadaşlar hemen. Tamam mı? İnşallah. İnşallah o zamanı, o on beş günlük zamanı Allah nasip ederse Nibaş'tan telafi edip kentimize geri dönüş yapıp jübile yapacağız arkadaşlar. O kentçilere yine bir ders daha vereceğiz. Anladınız mı? Mesele bu. Mesele bu arkadaşlar.
Ne oluyor lan burada demiş. Ya ne zarar, yarısını satacaksınız, yarısını. Şimdi bakın o Fahri Bey ben bir hisseyi sat dedim ve şu hisseyi al dediğimde hep itiraz ederdi. Hep derdi ki ya hocam şu, hocam bu, hocam bu. Baktım her şeye itiraz ediyor adam. Dediğimi yapmıyor, hisseler uçuyor. Onu al yok bu hisse gitmez. Bunu al yok bu hisse gitmez. Şunu al. Herkes para kazanıyordu. Fahri Bey kazanamıyordu. Baktım ki adam gruba girmiş ama bana karşı geliyor. Sözümü dinlemiyor. O zaman grupta ne işin var senin? Çıkardım attım. Doğruya doğru. Yalan mı söyleyeyim? Ne aldırabildin, nerede sattırabilsin? Au! İyi görüşeceğiz akşama. Haydi bakalım. Eğer ki piyasadaki lot piyasadaki lotu toplanmışsa tabii ki gider yani. Emareler onu gösteriyor. O yüzden kentin yarısını satacaksınız. Taban fiyata satış yazacaksınız, satacaksınız, satılacak. yüzde yüz satılır. Allah'ın izniyle yüzde yüz satılır. on yedi elli beşe satılmış olur. Hemen direkt paranın yüzde sekseniyle NIBAŞ alacaksınız arkadaşlar. yüzde beş yüz bedelsiz açıkladı kağıt. Allah nasip ederse uçacak gidecek. Grafiğini açın bakın nerede olduğunu görün. O zaman beni anlayacaksınız o zaman. Sizi sağlam hisseye sokuyorum yine. Ne sattıramadı? Sat. iki bin not nereye gitti? Umut. Cehennem dibine yolum var Umut. Küfür niye diyorsun? Şerefsiz terbiyesiz. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu canlı yayını burada bitiriyorum. Sizin yararınıza açtım yine bu canlı yayını. İstifade edin, anlayın. Ne demek istediğimi anlayın diye söyledim. Artık sözümü dinlersiniz, dinlemezsiniz. Orası size kalmış bir şey. Şimdilik bu kadar. Başka bir şey söylemiyorum. Ya yürü git. Cerefet havaya mı? Gerizekalı herif ya. Evet arkadaşlar, şimdilik sözlerim bu kadar bitti. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler olsun diyorum. Zaten anlaşıldı ne demek istediğim.